Euro'dan başlayan
Lan sen ne alaka? Bu videoya da like. Emek veriyorum sizin için lan. Emek, emek. Emek. Emeğe saygı. Emeğe saygı. Emek. Abone olun. Ha, teori videosu gibi. Öbürleri ne zaman devam edecek diyorsunuz? Devam edeceğiz on bir işte ya. Hem abone olmuyorsunuz diye devam ediyor. Neden bu? Tamam mı? üç abone ne oğlum? İzleyenlerin zaten doksan kişi izlesin. seksen yedisi abone olmamış oluyor. on kişi izledi diyelim. yedisi abone olmuyor. yedi dokuz. Ne bileyim oğlum. Bir siz hesaplayın orada ya. Abone olun. Yani sizsiniz tabi. Abi olduysanız sana demiyorum. Olanlara demiyorum. Oğlum. Onlara diyorum hepsini. Hepsini o olmayanlara diyorum. Abone olanlar alınmayın. Biliyorum biliyorum ama. O olmayanlar beni delirtiyor işte.
Yaşamı sevecen, hayat doluydu.
Delirtiyor. Oğlum bak.
Ama dikkatler prenses Noel kutlamalarından sonra aniden ortadan kayboldu.
yirmi altı görüntülemem var. yirmi altı kişinin sadece üç kişi abone olmuş. üç.
İngiltere tahtının yeni veliahtının eşi yirmi sekiz Aralık'ta veliahttan ayrılmıştı.
Lan abone olun. Ona göre video atıp atmayacağım Allah.
Birkaç gün sonra geçirdiği karın ameliyatı nedeniyle görevine bir süre devam edemeyeceği açıklandı.
Size kalmış. İzlenme sayısına bağlı.
İngilizler bir detayı bilinmiyor, bu ameliyatı merak ederken kraliyet ailesinden hiç kimse bir geçmiş olsun mesajı yollamadı. Prensesi hastanede ziyaret eden bile olmadı. Doğum yaptıktan
Abone olun, abone olun, abone, abone, abone ol.
kamerasına çıkan Kate resmen kara kayıptı.
Abone ol, abone ol, abone
Kimilerine göre yataktan kalkamayacak kadar kötü, kimilerine göre onu aldatan Prens William'la boşanma aşamasındaydı.
ol. Abone olun.
Söylentileri durdurmak için Amerikalı bir paparazzi'nin çektiği bir fotoğraf yayınlandı.
Olmayanlar size söyleyeyim. Olmayanlar söyleyeyim.
Ama Middleton'ın yanındakinin kızı olduğuna kimse inanmadı.
Abone olun.